İlem eyyühel aziz, ey aziz bil, Cenab-ı Hak seni Adem'den vücuda, Cenab-ı Hak seni, beni, onu Adem'den vücuda, Adem yokluk demek, vücutta varlık demek. Kaç yaşındasın? 20? 23 sene evvel var mıydın sen? Yoktun. Bak var olmuşsun. İnsan olmak için ne okula gittik, ne dilekçe verdik, ne masraf ettik, ne tahsil yaptık. Allah insan yaratmış. Değil mi? Seni bir aslan yapabilirdi, beni de çakal yapabilirdi yani. Yapmamış ama. Yapmış, insan yapmış bak. Ne güzel bak. Şimdi ben burada değil de ahırda ot yiyen bir öküz olabilirdim. Olabilirdim ya. Bunu bak, bunu böyle düşüneceğiz. Bunu böyle düşünemezsek insan olamayız zaten. Bunu böyle düşüneceğiz. Bak. Cenab-ı Hak seni Adem'den vücuda ve vücudun pek çok eşkal ve vaziyetlerinden, taş da bir vücuttur, köpek de bir vücuttur, inek de bir vücuttur, onda da bir vücut. Varlık demek yani. Ha? Ve vücudun pek çok eşkal ve vaziyetlerinden en yükseği Müslim sıfatıyla insan suretine getirmiştir. Hem Müslim hem de insan. Mebde-i hareketin ile son aldığın suret arasında. Mebde-i hareketimizi Kur'an anlatıyor bir damla. Mebde-i hareketinle son aldığın suret arasında müteaddit vaziyetlerin, menzillerin ve etvar ve ahvalin her birisi sana ait nimetler defterine kaydedilmiştir. Bak bir göz vermiş, bütün kainatı görüyoruz. Bir burun vermiş, ne kadar koku varsa birbirinden ayrıdır, et parçası. Kapat gözünü, bir bezle bağlasınlar, getirsinler burun. Ne bu? Elma, armut, sucuk, pastırma, börek, kavun, karpuz, çay, ayran, kahve. Allah Allah. Küreyi arz kadar bir burun yapsalar, bunun yaptığını yapamaz. Şuraya bir kulak koymuş. Bak ambulans sesini duyuyoruz. Ezan sesi, tren sesi, anamın sesi, babamın sesi, inek sesi, sinek sesi, keçi sesi, koyun sesi, ambulans sesi, telefon sesi, zil sesi, horoz sesi. Et, bu da bir et. Bu da bir et. Tatlı, ekşi, çok tatlı, çok güzel. Et, et. Allah bu etlere neler yaptırıyor.
Telefon çalıyor, buraya götürüyorsun, çiçeği buraya sokuyorsun. Çiçeği buraya götürsen, telefonu da buraya götürsen. Ses gelmiyor. Ya niye gelmiyor? Burada da bir delik var. O başka değil. Kurban olayım ona. Allah Allah! Biz bunları böyle anlayıp da tefekkür edip kendimizi düşünemezsek zaten işimiz çok sakatta. Ey kendini insan zanneden insan, kendini oku diyor Bediüzzaman. Yoksa hayvan ve camit hükmünde bir insan olmak ihtimali var. Yunus ne diyor? İlim ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nasıl okumaktır? Adam Amerika'yı biliyor, burnundan haberi yok. Amerika'yı biliyor, vallahi burnunu bilmiyor. Geçen günler birini anlattım. Ya hocam diyor, ya harika bir şey ya diyor. Allah Allah. 50 senedir taşıyorum ben bunu. Vallahi bunun böyle olduğunu bilmiyordum. Bilmiyor çünkü komada adam. Bir adam kendini tanıması için komadan çıkması lazım. Ya kardeşler, işte bu kitaplar, bu dersler, bu sohbetler bizi komadan çıkarıyor, kendimize getiriyor. Ya. Cemaat biraz daha gelin. İleride duvarı kaldıracağız, gelin. Duvarı kaldıracağız, gelin. İşleteceğiz. Ayağa kalkın, oturun. Ayağa kalkın, yerini kaybedecek.
Abi bu telefonları da kaldırsalar.
Telefonları kapatın canım, gürültü olmasın. Neyini kaldırsan telefonu?
Çekim yapıyorlar abi.
Yapıyorlar, çocuklar başkalarına gösteriyorlar. İşte hizmettir. Hizmette sınır ve sinir yok. Evet. Mebde-i hareketin ile son aldığın suret arasında müteaddit vaziyetlerin, menzillerin ve etvar ve ahvalin her birisi sana ait nimetler defterine kaydedilmiştir. Mebde-i hareketimiz bir damla sperm. Allah bak ondan gözde yapmış, kulakta yapmış, ağızda yapmış, kalpte yapmış, beyinde yapmış. Parmakta yapmış, tırnakta yapmış, kaşta yapmış, kirpik. O spermden, o şeyden. Allah'ın kudretine bak kardeşler. Biz kendi ilk yaratılışımızı düşünmezsek nasıl olacak ya?
Evet. Bu itibarla senin geçirmiş olduğun zaman şeridine elmaslar gibi nimetler dizilmiş. Tam bir gerdanlık veya nimetlerin envaına bir fihriste şeklini veriyor. Bir gözüm istese de 74 yaşındayım, 500 trilyara vermem. Sen hiç vermezsin. Bak ne kadar pahalı bir varlıkız değil mi? Bu kadar pahalı bir varlık, git de boş şeylerde zaman geçirmek. Gidiyor 70 bin kişilik stadyumda heyecan içinde böyle. İki tane top, bir tekme vuruyor 70 bin kişi bu tarafa. Oo, oo. Top bir yere giriyor. Oo, ne oldu girdi? Sana ne? Ne bağırıyorsun? Yani Türkiye mi düzeldi? Cennet mi göründü? Ekonomi mi gitti? Kardeşlik mi geldi? Efendim anarşi mi bitti? Ne bağırıyorsun? Birine dedim oğlum ne bağırıyorsun? Ne yapayım abi, bağıracak başka bir şeyim yok dedi. Düz zaman da diyor ben çok bağırıyorum. Zira 13. asrın minaresinin başında durmuşum. Sureten medeni, dinde lakayt ve fikren mazinin en derin derelerinde olanları camiye davet ediyorum. Cami burası işte. O namaz kılınan yer mescittir. Cami, cemaatin toplandığı yere cami denir. Biz Türkler cami diyoruz oraya. Esas da Kur'an'da mescit olarak geçer. Araplar cami demez, mescit, secde edilen yer. Cami de cemaatin bir araya geldiği yer. İşte camiye davet ediyor. Bak buradaki cami, oradaki mescide cemaat gönderiyor. Bizim çocukluğumuzda bu gibi dersler, mesler bilmiyorduk. Babam bizi bazen camiye götürüyordu. Hep ihtiyar. 2-3 tane ihtiyar, o da ölmek üzere. <laughs> Gidecekler. Şimdi camiye gidiyorsun, safta 100 kişi var. 95 tanesi genç. Bak şuraya bak Allah aşkına. Kaç tane ihtiyar var? Benden başka yok ihtiyar. Bu genç. Bu genç. Bunlar hep genç. Bakma sakal koymuş. Yani ihtiyar yok benden başka. Görüyor musun? Demek ki bu dava artık ey bu vatan gençleri diyor, Frenkleri taklide çalışmayınız. Peygamberi taklit ediniz diyor. Elhamdülillah artık peygamberimizi taklit ettiğimiz için o peygamber bizi kurtaracak Allah'ın izniyle.